Tung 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 sahur. Tung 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 tung
Hemen ışığı açayım. Ne oluyor böyle ya? Burada uyuyakalmışım. Bu da kim? Tung Tung Sahur arıyor diyor. Aa, Tung Tung Sahur beni neden arıyor bu saatte? Saat kaç? Aa, bana cevap veriyor.
tung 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 sahur.
Saat gecenin üçü. Anneciğim, sen de mi burada uyuyakaldın kızım? Üstünü açık uyumuşsun anneciğim.
Çok sıcaksın.
Çok mu sıcaktı anneciğim? Anneciğim bu Tung Tung Sahur bizi neden arıyor bu saatte? Aç bakalım
Bilmiyorum.
Tung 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 sahur.
anneciğim. Aç bakalım.
Basmam gerek, kapıları açtım.
Tung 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 sahur.
Bak, bas anneciğim, konuş konuş sen.
Çok zaten neden bizi şimdi arıyorsun ya?
Şaşkın mısın? Sahur vakti. O yüzden uyandırıyorum. Kalksanıza.
Tung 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 sahur.
Ya neden arıyorsun ya?
Söyledim ya şaşkın. Kapatma sakın. Uyanacaksınız. Bak telefonla aradım.
Ya kapatacağım.
Meryem kapatma anneciğim, kapatma. Ne sahuru desene, Ramazan bitti desene anneciğim.
Ne sabır ya, Ramazan bitti ya.
Olsun şaşkınlar. Belki borcunuz vardır. Hayır anneciğim, biz hepsini tam tuttuk desene anneciğim.
Hayır, bizim borcumuz yok. Biz hepsini tam doktuk.
Tung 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 sahur.
Sahura kalkmazsanız gitmez.
Tung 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 sahur.
Ya ben kapatıyorum ya. Kapattım.
Anneciğim kapattın ya. Neyse anneciğim, hadi uyumaya geçelim. Anneciğim ışığı kapatmayacağım ya ben.
Evet ya anne, ışığı kapatma. Ben biraz korkuyorum.
Tamam anneciğim. Hadi bakalım uyuyalım. Şu telefonu da şuraya koyayım. Allah Allah. Şimdi rahatça uyuyabilirim. Oh, Da ne? Kapı çalıyor, kapı çalıyor Meryem uyanmadan. Hemen gidip bakmalıyım. Eyvah, kapı çalıyor, kapı çalıyor. Ya Tung Tung Sahur yine mi sen geldin? Kızım uyandıracaksın. Hadi git, uyanacağız dedik, söz verdik. Bak söz mü? Doğru söyleyin. Söz söz, hadi git, hadi git. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Kapat şu kapıyı. Şuradan da kilitleyeyim. Oh, gidin Meryem uyanmadan hemen yatayım. Eyvah, pencereden ses geliyor. Bu ses ne böyle? Anneciğim Tung Tung Sahur cama gelmiş. Anneciğim ille bizi kaldıracağım diyor. Bu tarafa doğru geliyor anneciğim. Ay bu tarafa doğru yaklaşıyor anneciğim.
Ay gitsene tuk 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 satı.
Tung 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 sahur.
Anneciğim Tung Tung.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon.
Ne diyor bu anneciğim, neler söylüyor böyle, dans ediyor bir de anneciğim baksana. Sahura kalkın diyor, sahura kalkın diyor. Sahura kalkmazsak ne olur? İşte böyle olur.
Hii, anneciğim baksana sahura kalmaz, kalkmazsanız böyle olur diyor. Hii, Tung Tung Sahur çok kötüsün ya. Biz Ramazan ayını bitirdik, artık Ramazan değil ki. Oruç tutmayacağız.
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
Anneciğim sürekli aynı şeyi tekrarlıyor ya.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Tamam tamam kalkacağız söz, hadi sen git.
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut.
Tamam ben gidiyorum. Aa, gidiyor anneciğim gidiyor, kandırdık onu, gidiyor. Hii, gidiyor anneciğim gidiyor, bak gidiyor gidiyor gidiyor. Gözden kaybolacak. Ha, tamam anneciğim hadi bakalım şimdi rahatça uyuyabiliriz anneciğim. Hadi bakalım geç yatağına. Heh, anneciğim ben de burada uyuyorum. Tamam mı anneciğim? Heh, kurtulduk tung tung sahurdan. Hadi uyuyalım bakalım. Piş, piş, piş. Aa, bu da ne böyle? Işıklar açılıp kapanıyor mu? Aa, hii, bu da kim? Tung Tung evin içine mi girdin sen? Hii. Ya Tung Tung Sahur şu ışığı açıp kapatmayı bırakır mısın? Ya niye geldin bizim evimizin içine kadar girdin? Aa, hii, ya dans etmeye mi geldin bizim eve Tung Tung Sahur? Ya kızımı uyandıracaksın ya, bir de dans ediyorsun. Meryemcim hadi kalk anneciğim ya. Of, nasıl gidersin sen bizim evden?
Allah!
Tung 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 sahur.
Meryem ne yapıyorsun? Niye vuruyorsun anneciğim? Şimdi o da sana vuracak. Annem o da sana vurur şimdi.
Tung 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 sahur.
Meryem ay! Tung Tung Sahur ne yapıyorsun? Meryem ben sana demedim anneciğim, kaç kaç kaç. Ay ay anneciğim kaç kaç. Ay yanına, yanına doğru geliyor Meryemciğim, yanına doğru geliyor. Eyvah Meryem ne yapıyorsun? Meryem saat gecenin üçü niye böyle zıplıyorsun? Tung Tung Sahur bak seni arıyor kızım, seni arıyor. Ay sana doğru geliyor. Meryemciğim ya Tung Tung Sahur masanın üstüne çıktı işte kızım ya. Tung Tung Sahur dursana. Aa Meryem dans etmeye bak. Meryem Tung Tung Sahur da dans ediyor. Ne yapıyorsunuz siz? Anneciğim bu sen ne yaparsan aynısını yapıyor. Bir tane yumruk at bakayım ne yapacak. Bir tane yumruk at. Hii, o da şeyle vuruyor kızım. Ay inanmıyorum. Meryem senin yaptığın hareketlerin aynısını yapıyor. Hem dans ediyor. Şimdi kesin Tung Tung Sahur da dans edecek. Ya Tung Tung Sahur kızımın yaptığı hareketlerin aynısından neden yapıyorsun? Aa inanmıyor. Televizyon da açıldı anneciğim. Ay televizyonun içine de girecek şimdi. Tung Tung Sahur ne yapıyorsun? Sen televizyonu da açtı.
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
Eyvah, Tung Tung Sahur bu sefer de televizyonun içine girmiş ya. İnanamıyorum. Tamam tamam, bu nasıl gider acaba bu Tung Tung Sahur ya? Kızım, anneciğim Tung Tung Sahur televizyonun içine girmiş kızım ya. Nasıl kurtulacağız bundan? Dur anneciğim, dur dur dur. Anneciğim dur, senin yaptığın hareketleri yapıyor. Dans ediyor şimdi, dans ediyor anneciğim. Ay eyvah Meryemciğim.
La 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 la.
Tung Tung Sahur ne yaparsak gidersin?
Bu torba.
Mutfağa gideceksiniz. Sahurluk hazırlayacaksınız. Ben ancak öyle giderim. Meryem gel gel, ben biliyorum nasıl gideceğini. Gel anneciğim gel. Gel. Tung Tung Sahur sen burada bekle. Biz mutfağa gideceğiz. Çayı koyacağız. Kahvaltılığı hazırlayacağız. Geleceğiz tamam. Sen de gideceksin ama söz ver. Çayı koyarsanız giderim tabii ki. Meryem Tung Tung Sahur çayı koyarsanız giderim diyor. Demek ki çayı koyarsak sahura kalktığımıza inanacakmış. Koş bakalım, koş bakalım. Koş. Işığı açalım anneciğim. Işığı açalım. Hemen çayı koyalım anneciğim. Çayın altını yakalım. Tık tık tık. Çayın altını yakalım. Heh. Tamam anneciğim. Gel bakalım. Ay, Tung Tung Sahur burada bekliyor anneciğim.
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
Meryem gidiyor galiba. Gidiyor galiba kızım. Aç kapıyı. Aç kapıyı bakalım kızım.
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
Meryem gidiyor gidiyor. Anneciğim gidiyor. Gidiyor anneciğim gidiyor ya gidiyor.
Tung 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 sahur.
Yaşasın. Anneciğim bak orada. Tam gitti. Aa, resmen gitti anneciğim. Bu sefer tamamen gitti. Yaşasın. Anneciğim hadi ışığı kapatalım. Çayın da altını kapatıyorum. Hadi ışığı da kapatalım. Uyumaya gidelim artık, yeter anneciğim ya. Işığı kapatıyorum, hadi uyuma vakti. İyi geceler. Meryemciğim, anneciğim. Aa, bu kız ne yapıyor böyle? Anneciğim. Uzanıyor musun? E ben geldiğimde uzanmıyordun anneciğim. Sanki yastığın arkasına bir şey mi sakladın? Anneciğim. Yastığın arkasında ne var kızım? Anneciğim sanki sen yastığın arkasına bir şey sakladın. Kalk bakalım. Kalkıyorsun anneciğim. Meryemciğim. Kalkıyorsun anneciğim. Kalk bakalım. Kalk bakacağım anneciğim. Anne, aa, buldum buldum. Bu ne ya? Tung Tung Sahur. Anneciğim. Anneciğim bu ne? Tung Tung Sahur'a mı bakıyorsun?
Evet, ben onu hemen.
Anneciğim Tung Tung Sahur'a niye bakıyorsun?
Anne çünkü ben de tuk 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 safur gibi gece gezmek istiyorum. Safur. Tuk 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 safur.
Anneciğim öyle mi geziyorsun? Tung Tung Sahur mu diyor? Gel buraya gel anneciğim. Kardeşin uyuyor. Gel gel gel. Sessiz ol. Sessiz ol anneciğim ya. Tung Tung Sahur nereden çıktı anneciğim ya? Meryemciğim. Anneciğim Tung Tung Sahur'a baktıkça Tung Tung Sahur gibi nasıl gezeceksin anneciğim? Böyle bir şey olabilir mi? Meryemciğim resmine bakmayla senin yanına mı alacak?
Hı hı.
Anneciğim olmaz ki.
Anneciğim gelir misin? Meryemciğim gelir misin anneciğim? Gel buraya. Kızım resmine bakmayla seni yanına mı alacak? Saçmalama, öyle şey olur mu?
O zaman aramam lazım anne, haklısın.
Hii, ay ben bu kıza nasıl akıl verdim ya? Dur Meryemciğim, aradın mı?
Alo, tuk tuk safur.
Hii, arıyor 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 Meryem. Alo, kimsiniz?
Sen kimsin?
Asıl sen kimsin?
Asıl sen kimsin?
Ya sen aradın, manyak mısın ya? Ben kapatıyorum.
Hayır, seninle gece beraber davul çalmak istiyorum.
Ne? Benle beraber davul mu çalmak istiyorsun? Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Böyle mi söylemek istiyorsun?
Evet.
Ama olmaz ki. Bir insansın, ben de bir ağacın kurumuş dalıyım. <laughs>
Çok komiksin ya, kapatıyorum üstüne.
Aa, şaşkın mısın? Hem kendi arıyor hem de kendi kapatıyor ya. Şaşkın kız.
Hı.
Meryem ne yaptın şimdi? Anneciğim ne yaptın şimdi bana söyler misin? Aradın, trip attın, kapattın. Şimdi tung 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 sahura niye trip atıyorsun kızım?
Hı.
Ne dedi sana şimdi tung tung sahur? Anneciğim ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Kızım bak bak telefon çalıyor. Gel bakalım, telefon çalıyor. Aç bakalım. Aç bakalım ne söyleyeceksin? Aç.
Kapatıyorum ya.
Hayır kızım aç. Aç bakalım. Aç ne söyleyecek? Bak trip attın boşu boşuna. Anneciğim onun da bir canı var ya. Kuru dal olabilir <laughs> anneciğim. Ya bana niye gösteriyorsun? Aç bakalım aç.
Allah.
Açtım. Ah ah al konuş.
<laughs> Bakalım.
Ah. Alo. Sen nasıl bana trip atarsın ha? Şaşkın kız. Meryem şu telefonu eline alır mısın?
Gidiyorum.
Bak Tung Tung Sahur arıyor. Meryemciğim konuşur musun? Meryem.
Çok safır. Beni yanına alacaksın.
Ya istemiyorum ya. Sen bir insansın. Ben bir ağaç parçasıyım ya. Olmaz diyorum. Olmaz.
Olur.
Olmaz.
Olur dedim.
Olmaz diyor kızım, olmaz diyor. Olmaz. Bak gördün mü kızım?
Olur.
Olmaz kızım, olmaz.
Olur.
<laughs> Anneciğim ya, kapatalım. Tung Tung Sahur biz kapatıyoruz. Beni böyle kapatamazsınız. Bunu çok ağır ödeyeceksiniz. Meryem Meryem kapatırken ne söyledi duydun mu?
Kapat.
Bunu çok ağır ödeyeceksiniz diyor anneciğim. Ne yapacak bizi?
Tuk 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 sıfır. Tuk tuk sıfır.
Anneciğim ne yapıyorsun ya? Odayı mı düzeltiyorsun bir yandan da? Tamam sen skuterını sür anneciğim. Hadi gel. Hadi yemeğimizi yiyelim artık. Koş bakalım. Gel bakalım anneciğim. <gasps> Meryem! Zil çalıyor, zil çalıyor. Gel gel anneciğim. Ay Meryem ne yaptık biz ya? Kim geldi acaba Meryem? <gasps> Tung Tung Sahur geldi kesin. Gel, gel şuradan bakalım. <gasps> Ay Ay, Meryem ışık da kapalı anneciğim, kim geldi? Işık kapalı anneciğim ya.
Bilmiyorum.
Şu aşağıdan mı geldi acaba? Hey, basalım. Kim o? Kim o? Tınk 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 sahur. Tınk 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 sahur. Açın kapıyı sahur. Kızım <laughs> tung tung sahur gelmiş anneciğim, ne yapacağız? Anneciğim, anneciğim ben tung tung sahur gelmiş diyorum, sen gülüyorsun anneciğim ya. Ne yapacağız şimdi kızım?
Yenge annesine ana bana.
Anneciğim sen gidip hemen hemen perdenin arkasına saklanıyorsun. Koş bakalım. Koş bakalım anneciğim, koş bakalım. Saklan perdenin arkasına. Anneciğim ne işler açtın başımıza gece gece ya, inanmıyorum sana. Ay bu kapıyı açmazsam gitmez şimdi. Heh, açtım şimdi. İnanmıyorum, Tung Tung Sahur sen mi geldin? Gir bakalım içeriye ya, gir bakalım ya. Tung Tung Sahur neden geldin bu saatte? Hey Meryem nerede söyle bakalım. Ona bir tane vuracağım. Bir tane daha vuracağım. Bir tane daha vuracağım. Tung Tung Sahur neler söylüyorsun sen? O kız beni kandırdı. Ona cezalar vereceğim. İşte ona böyle vuracağım. Saçmalama Tung Tung Sahur. Sen benim kızıma falan vuramazsın. <gasps> Hala vurmaya devam ediyor. Tung Tung Sahur saçmalama, gider misin evimizden? Hem benim kızım yok ki. Ay ben neler söylüyorum, kızım kızım dedim ya. İki saattir kızım diyorum. Tung Tung Sahur benim kızım falan yok ki. Hadi sen evine git. Hadi bakalım. Hayır gitmem. İşte burada bir pembe scooter var. Kızın yoksa pembe scooter kimin söyle bakalım. Benim ya benim. Yalan söylüyorsun bak, hissediyorum buralarda bir yerlerde. Buralarda bir yerlerde hissediyorum. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Ay tung tung sahur sen neler söylüyorsun, neler söylüyorsun böyle. Ay ay aklına geldi. Ay iyice yaklaştı, iyice yaklaştı. Acaba vuracak mı bana tung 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 sahur? Tung tung sahur git artık, git ya. Burada Meryem falan yok diyorum, anlamıyor musun ya? Dönüp dönüp duruyorsun ya. Ay Tung Tung Sahur ne yapıyorsun sen? Nasıl hareketler yapıyorsun? Ay bana doğru geliyor, bana doğru geliyor. Ay bismillahirrahmanirrahim. Ay eyvah bir tane geçirdi bana ya. Ay Tung Tung Sahur ya. Ay ay Tung Tung Sahur ne yapıyorsun? Yere yapışacak. Ay yere yapıştım Tung Tung, sen de benimle yere yapıştın. İnanmıyorum sana Tung Tung Sahur. Ayağa kalkayım hemen. Of Tung Tung Sahur. Neden bana vuruyorsun? Çabuk o Meryem'in yerini söyle. Ya Meryem yok diyorum, anlamıyor musun? Var diyorum işte sana, anlamıyor musun? Bu evde olduğunu biliyorum.
Ya sana kızımı yedirmem, tamam mı? Kızımı falan dövemezsin, göremezsin. Sana hiçbir şekilde Meryem'i göstermiyorum. Öyle mi? Öyle mi? İşte sana öyle bir ceza vereceğim ki sen bile şaşkına döneceksin. Artık gider misin evimizden? Tamam giderim ama sana bir sürprizim var. Ringo ringo şişeler, ringo ringo şişeler. Ayran mı içtin sen bensiz? Gemiye mi battın dümensiz? Hey hey, hey hey, hey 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 hey. Ay bir de şunu yapmazsam içimde kalır. Bozuldu gönlümün üzüm bağları, bağları. Yarimi kaybettim kardeş, ağlarım, ağlarım. Bozuldu gönlümün üzüm bağları, bağları. Tamam Tung Tung Sahur, şovunu yaptıysan artık gidebilirsin. Oynadın, güldün, twerk attın, elindeki sopayla vurdun, artık gidebilirsin, tamam mı? Evet gidebilirim ama giderken sana son bir sürprizim var. Ama onu şu an sana söylemem. Kapıyı aç gideyim. Ondan sonra ben gidince sen anlarsın sürprizimi. Tamam Tung Tung Sahur. Hadi sen git. Ben sürpriz falan anlamak istemiyorum. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Seni şimdi evden gönderiyorum, tamam mı? Tamam hadi bay bay. Aa, duvardan mı geçeceksin Tung Tung Sahur ya? Birazcık medeniyet öğren, gel buraya. Çık bakalım, çık bakalım. Aa, yanlış yere gidiyorsun, yanlış yere gidiyorsun. Hadi bakalım, hadi. Oh be, kurtuluyorum galiba. Evet evet, gitti gitti gitti. Meryemciğim, anneciğim, kızım. Meryem çık çık gitti. Anneciğim sürprizi bu muydu? Yüzüne ne oldu böyle? Tung tung sahur gibi olmuş yüzün anneciğim. Gel buraya gel.
Anne ne olmuş ki?
Anneciğim ya aynaya bakman lazım. Koş. Koş aynaya gidelim kızım.